Karşı her gün Türkiye'nin gündemini, toplumun taleplerini, toplumun sıkıntılarını kamuoyuna, sizlere duyurarak birlikte hareket edip bu siyasal iktidarı bir an önce bu ülkenin de bugün asgari ücretle ilgili geniş toplum asgari ücretteki kesintilerin ve vergilerin kaldırılması ile ilgili basın toplantımızı tekrar açıyoruz. Fazla asgari ücretle çalışan, asgari ücretle çalışan ve aileleri açlık sınırında altında yaşayan geniş bir kitle var. Açlık sınırı altında asgari ücret alan milyonlarca çalışanın dengeli ve sağlıklı beslenme hakkı yok. Kış aylarında büyük sıkıntılar çekiliyor. As- asgari ücretli çalışanlar aldığı ücretle kirasını, faturalarını ödeyemez durumda. Çocuğuna okul harçlığı, çocuğunun ders kitapları ve ihtiyaçlarını karşılayamaz durumda. Telefon, araba almaya zaten hakkı yok. Ama geçemediği köprünün ücretlerini ödüyor. Kendisi açlığa mahkum edilmiş durumda. Asgari ücret adı altındaki en düşük ücret bugün uygulanıyor. Ve Türkiye'de toplumun en düşük gelirine sahip olan asgari ücretlerden yüksek oranda vergi kesintisi yapılmaktadır. Bir asgari ücretli yılın dört ayından fazla bir sürede sadece vergi ödemek için çalışmaktadır. Öte yandan iktidar on yılda beşli çeteye tamı tamına yüz yirmi sekiz kez vergi affı getirmiştir. Birçoğunun vergilerini silmiştir. Aftan öte. Her bir kurumda üçer beşer maaş alan yandaş bürokratların bu ülkeye vergi ödemeyip ödeyip ödemediği belirsizdir. Yandaş şirketlerin vergi ödememek için mal varlıklarını başka ülkelerde banka hesaplarına gönderdiği uluslararası belgelerce tescillenmiştir. Yandaşından almadığı vergiyi vatandaşın rejimi, yandaşın borcunu vatandaşa zengin, yoksul daha yoksul yapan tek adam rejimi asli görev haline gelmiştir. Tek adam rejiminin bu işlem. Çünkü asgari ücretlinin gelir vergisi, S G K işçi payı, işsizlik sigortası primi payı, damga vergisi olmak üzere aylık toplam kesintisi yedi yüz elli iki T L'dir. Bir başka deyişle ücretten kesintilere son verildiğinde asgari ücretlinin geliri yedi yüz elli iki T L artışla üç bin beş yüz yetmiş yediye T L'ye yükselecektir. Cumhuriyet Halk Partisi olarak sadece iki bin on sekiz yılından itibaren bu konuda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde defalarca kanun teklifleri ve önergeler verildi. Derken A K P ve M H P ittifakı ısrarla ve inatla asgari ücretlilerin vergi yükü altında, sınır altında yaşamalarına göz yummaktadır. Halkın